Galatasaray'dan Anderson Talisca bombası. 11 Haziran'da seçime gidecek olan Galatasaray'da 10 numara transferi için çıkan haberler iyice alevlenmeye başladı. Beşiktaş'tan ayrıldığı dönemde Avrupa kulüplerinin gözdesi haline gelse de Çin'e transfer olarak futbol otoritelerini şok eden Talisca şimdilerde Suudi Arabistan'la top koşturuyor. Ancak El Nasır'da yaşadığı sorunlar nedeniyle ayrılmak isteyen 28 yaşındaki sambacı Yıldız, Galatasaray'la yaptığı ilk görüşmelerden olumlu ayrıldı. Brezilya basınına göre Talisca aradığı futbol ateşini sarı kırmızılılarda yeniden yakalamak istiyor. Beşiktaş'ın da devrede olduğu 10 numara için siyah beyazlıların bütçesinin yetersiz olduğu ve Ahmet Nur Çebi'nin takımın dengelerini düşünerek böyle bir transfere yanaşmasının mümkün olmadığı öğrenildi. Galatasaray ise sezon sonunda sözleşmeleri bitecek olan Sofyan Feghouli ve Ryan Babel'den boşa çıkacak. 7,5-8 milyon euroluk maaş bütçesinin 3 milyon eurosunu Talisca için rahatlıkla kullanabilir. Brezilyalılar Talisca'nın Galatasaray'la görüşme yapmak için gizlice İstanbul'a geldiğini ve Sarı Kırmızılıların Yıldız isimli prensip anlaşması yaptığını yazdı. Burak Elmas yönetiminin Talisca'nın anlaşma detaylarını başkan adaylarına iletmesi ve yeni başkanın transferi onay vermesi halinde Talisca'nın parçalı formayı giymesi bekleniyor. Olimpik Lyon Kerem Aktürkoğlu'nu istiyor. 2022-2023 sezonu için transfer çalışmalarını sürdüren ve birçok oyuncuyla görüşmelerde bulunan Galatasaray'da milli oyuncu Kerem Aktürkoğlu için de sürpriz bir talip çıktı. Oyuncuyu izlemeye alan Fransız ekibi Lyon, Kerem'i kadrosuna katmak için aracılar vasıtasıyla harekete geçti. Galatasaray cephesinde ise astronomik bir teklifin masaya konması bekleniyor. Bu transfer için ilk temaslarda belirtilen rakamın yaklaşık 20 milyon euro civarında olduğu öğrenildi. Fransız basınından gelen haberlerde genç yıldızı İngiltere ve İspanya'dan da talipler olduğu fakat Lyon'un transferi gerçekleştirmek için tüm şartlarını zorlayacağı belirtildi. Fransız kulübünün Galatasaray'la resmi görüşmelere başladığını belirten Fransız basını, Kerem Aktürkoğlu'nun kulübüyle 2026 yılına kadar sözleşmesi olduğuna da dikkat çekti. Bu sezon müthiş bir performans sergileyen Kerem, düzgün karakteri ve oynadığı muhteşem futbolla taraflı tarafsız herkesi kendine hayran bıraktı. Cenk Ergün iş başında.
Galatasaray'da başkan adayı Eşref Hamamcıoğlu'nun sportif direktörlük görevi vereceğini açıkladığı Cenk Ergün, transfer çalışmalarını sürdürüyor. Cenk Ergün, Antalya'da yıldızı parlayan Haji Wright'ın menajeriyle bir araya gelerek Amerikalı golcüye parçalı formayı giydirmek istediklerini söyledi. Yıldız futbolcunun menajeri De Piret ise Antalya'nın futbolcusunun bonservisini almak için 30 Mayıs'a kadar zamanı olduğunu bildirdi. De Piret'in ayrıca Akdeniz ekibi opsiyon için gereken bonservisi ödeyemezse oyuncusunu Galatasaray'a getirme sözünü de Sarı Kırmızılılara verdiği öğrenildi. Transfer çalışmalarına harıl harıl devam eden Cenk Ergün'ün listesinde Haji Wright'ın yanı sıra Jean-Michel Seri, Muhammed Elneny, Henry Onyekuru ve Bernardeschi gibi isimler de yer alıyor. Ünlü menajerin özellikle takımdan ayrılacak 9 futbolcunun yerini kesinlikle doldurmak istediği ve Galatasaray'ı şampiyonluk yarışının favorisi haline getirmek istediği de gelen haberler arasında. İlkay Gündoğan bombayı patlattı. Özellikle 2000 yılında aldığı UEFA Kupası ve elde ettiği başarılarla o dönemde dünyaya gelen gurbetçi jenerasyonu kendine aşık eden Galatasaray'a dünya futbolunun zirvesinden mesaj var. Inter forması giyen ve Galatasaraylı olduğunu her fırsatta dile getiren Hakan Çalhanoğlu'nun yanına dünyaca ünlü bir orta saha daha eklendi. İlkay Gündoğan zaten daha önce Galatasaraylı olduğunu açıklamıştı ancak İngiltere'de verdiği röportajda bunu pekiştirmesi sarı kırmızılı taraftarları heyecanlandırdı. İngiliz basınına çok çarpıcı açıklamalarda bulunan İlkay, Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'e karşı alınan mağlubiyet takımın dengesini bozmadı. Aksine daha da kenetlenmemizi sağladı. Oyuncularla rekabet artık modern futbolda yok. Eski kafalı bazı insanların 20-30 yıl önce sahada birbirlerini kasıtlı yaralamaya çalıştığı gibi değil şimdi. Sonuçta bu bir oyun. Herkes gibi ben de saygı göstermek istiyorum. Bunun aksine gerçekten gerek yok, diye konuştu. Şampiyonlar Ligi finaliyle ilgili de konuşan İlkay Gündoğan, Şampiyonlar Ligi final maçını kesinlikle izlemeyeceğim. Büyük bir fırsatı kaçırdık ve bu gerçekten çok zor bir durum. O gün için yanlış yaptığımızı söyleyebileceğimiz pek bir şey yoktur ama günün sonunda elendik. Belki de yeteri kadar odaklanamadık ifadelerini kullandı. Manchester City'nin Crystal Palace maçı sırasında kendisinin Galatasaray maçını izlemeye gittiğiyle ilgili yöneltilen bir soruya İlkay gülerek, "Bu kesinlikle daha önemli bir maçtı. Beni en çok hangi oyun heyecanlandırırsa onu izliyorum. Galatasaray'ın maçlarını takip etmeyi seviyorum," diye konuştu. Ünlü futbolcu daha önce verdiği bir röportajda da Manchester City ile sözleşmesi bittikten sonra Galatasaray'a transfer olmak istediğini açıklamıştı.
Galatasaray'dan Henry Onyekuru hamlesi. Galatasaray kadrosunu güçlendirmek için yoğun mesai harcıyor. Sarı Kırmızılılar özellikle sol kanat bölgesi için arayışlarına devam ediyor. Kerem Aktürkoğlu'na gelen cazip transfer tekliflerinin ardından hızı ve skor katkısı üst düzeyde bir yıldızla anlaşmak isteyen Galatasaray, scout ekibinin transferi için onay verdiği Onyekuru için harekete geçti. Olympiakos'ta çok mutsuz olan Nijeryalı yıldız Henry Onyekuru'nun Galatasaray'a dönmek için menajeri aracılığıyla haber yolladığı öğrenildi. Nef Arena'daki yönetim ofisinde 24 yaşındaki yıldızın menajeriyle görüşen ve prensip anlaşmasına varan Sarı Kırmızılılar, Yunan ekibini de ikna etmesi halinde genç yıldızı kadrosuna katacak. Güncel piyasa değeri 7 milyon euro olan Onyekuru, sol kanat ve sağ kanat pozisyonlarının yanı sıra santrafor bölgesinde de forma giyebiliyor. Daha önce 3 kez Galatasaray'da kiralık olarak oynayan Henry Onyekuru sezon başında Olympiakos'a transfer olmuştu. 4,5 milyon euro karşılığında Yunan kulübüne imza atan Nijeryalı yıldız beklentilerin çok altında kalan bir performansa imza attı. Olympiakos'ta 27 resmi maçta sadece bir gol atabilen Onyekuru'nun yeniden Galatasaray'a dönmek istediği için transferin oldukça uygun bir maliyette tamamlanması bekleniyor. Henry Onyekuru Galatasaray formasıyla sahaya çıktığı 71 maçta 22 gol atıp 12 de asist yaparak tam 34 gole doğrudan etki etti. Galatasaray'dan 8 numara hamlesi. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Yaz transfer sezonunda oluşturulan kadrodan memnun olmayan sarı kırmızılı taraftarları mutlu etmek isteyen Galatasaraylı yöneticiler, ada futbolunun dev ekiplerinden Chelsea ile top koşturan Ross Barkley'e resmi imzayı attırmak üzere. İngiliz basını bu sezon Chelsea formasıyla yeterli forma şansı bulamayan yıldız futbolcunun gelecek sezon satın alma opsiyonuyla birlikte Galatasaray'a kiralanması konusunda anlaşmaya varıldığını duyurdu. Orta sahanın merkezinde görev yapan 28 yaşındaki İngiliz futbolcu sarı kırmızılı formayla başarılı olursa 3 milyon euroya bonservisi satın alınacak. Orta saha rotasyonunu yetersiz bulan Galatasaray, Barkley transferiyle takıma seviye atlatmak istiyor. Sky Sports'un haberine göre de 28 yaşındaki orta saha Ross Barkley, Galatasaray'ın yaz transfer dönemindeki en kritik takviyelerinden biri olacak. Sarı Kırmızılılar Barkley transferiyle rakiplerine karşı büyük bir fark yaratmanın planlarını yapıyor. Güncel piyasa değeri 13 milyon euro olan Barkley, 33 maçta da İngiltere milli takım formasını terletip 6 gole imza attı.